Ya kusura bakma abicim ama sen bu işi pek bilmiyorsun galiba Haluk ya.
Nesini bileceksin oğlum? Halter değil mi bunlar? Halter ne yapılır? Kaldırılır, indirilir. Kaldırılır, indirilir. Biz de öyle yapıyoruz işte.
Ne alakası var ya? Bu bir sürü kas var insanın vücudunda. Burasında, göğsünde var, omuzunda var, kolunda var, sırtında var. Hepsi için ayrı hareket yapmak lazım Haluk.
Ne yapacaksın o kadar kası? Allah'ın zerosu.
Ne var abicim, biraz ben de Alper gibi olsam, gönül beni öyle görse ve üzdüğü için beni pişman olsa, ha?
Haluk, tam 10 kilometre bisiklete bindim.
Aferin sana, bir yere varabildin mi?
Hayır Haluk, spor yaptım. Peki sen bu iğneleyici laflarla nereye varıyorsun?
Benim varmak istediğim yer belli. Ben evimdeki koltuğa varmaya çalışıyorum.
Belli oluyor abicim. O yüzden zaten yaptığımız hareketler biraz uyduruk.
İsteksiz yapınca öyle olur tabii. Keşke Alper size birazcık bir şeyler gösterseydi.
Ya başlatmayın Alper'inize.
Yok Meltem yok ya. Ya gel bak, Alper bu ağırlıkları acayip kaldırıyordu. Yani bizim Haluk'la böyle kaldırmamızın imkanı ihtimali yok ya.
Kendi adına konuş Zero. Ben kaldırırım.
Bak abicim nereden kaldıracaksın? Bırak Allah aşkına ya.
Kaldırırım.
Ha kaldırırsın tabii. 2-3 kişi çağırırız, böyle ucundan tutarız kaldırırız ha. <laughs>
Seyret bak.
Ya yapma abicim ya, nereden kaldıracaksın?
Aa Haluk saçmalama aman.
Dur. Tüy gibi be. Ben bunun Allah'ına kaldırıyorum.
Haluk'cum bak sakatlanacaksın, belin ağrıyacak.
Yok yok ben şaka söyledim ya. Yok vallahi şaka söyledim.
Yapma ne olur.
Haluk yapma, tehlikeli. Haluk bak yapma bak, sonra başımıza iş alacağız.
Haluk ya.
Ha!
Ay benim.
Aa gitti be.
Ay! Bir dakika. Bir dakika şey yapma. Haluk bir dakika. Arkaya yaslan. Haluk dur bir dakika.
Ay. Ulan Zero, bütün bunlar senin yüzünden. Yarın şirkete nasıl gideceğim böyle? Çok da önemli işlerim vardı.
Ben sana söyledim abi. Yapma dedim, tehlikeli dedim. Sen o dev gibi adamla bir misin ya?
Bak hala konuşuyor.
Yok abi sen kıskandın adamı ya. Adam pozisyonunu görmedin mi? Meltem acayip de adam ya.
Ay.
Haluk çok mu ağrın var ya?
Bu inlemem ağrıdan dolayı değil. Kalkıp şu Zero'ya kafa atamadığım için içim yanıyor. Ay.
Ben ne yaptım sana abicim ya?
Sayayım mı? Sen olmasaydın evde kahve servisi yapıyor olmayacaktım. Ne güzel maç seyredecektim. Spor salonunda belimi kırmayacaktım. Evde yan geliyor yatıyor olacaktım.
Yine evde yan gelip yatıyorsun abicim.
Meltem şuna benim yerime sen kafa atsana, hasta etti beni.
Tunacığım sen istersen biraz istirahat et. Ha? Ne dersin, ben Haluk'la ilgilenirim.
Tamam ben gözden kaybolsam biraz iyi olacak galiba. Zaten Merve'nin annesiyle buluşmam lazım. Ben gidiyorum, geçmiş olsun.
Ay. Ben seni gönüle ispiyonlayayım da kafanı o kırsın senin.
Ay. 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 Ay.
Sana ilaç falan getireyim mi ben?
Bir kıtırt etti. Bir şey oldu.
Ay Haluk ne olur zorlama şu belini ama ya.
Ay.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.